Ama pamuk hasat makinemizin üzerine eklediğimiz V-Code takip ve tartım sistemi bir nevi makineyi modernize ederek makinemizin topladığı pamuğu römorka boşaltırken kilogram olarak bilgisini verir. İçeride pamuğunuzun nem bilgisini de verir. Arazimizin özel bir yazılımla, V-Code yazılımıyla arazimizin parselini, içerisindeki makinenin plakasını, operatörün adını, nemini, her şeyini koordinatlarıyla tespit eder ve parsel sorgu sistemi yardımıyla içeriden çıkan verim parsele bölünür, içeriden çıkan kilogram parsele bölünür ve tarlamızın verimi elde edilmiş olur. Tek tek bütün parsellerin verimi bu şekilde bilinmiş olabilir. Şimdi bakalım pamuğumuz boşaltıyor. İçeride tartım sistemimiz çalışıyor. Bu şekilde sepetlere, römork sepetlerine pamuk hasat makinesinden boşaltım yapılıyor. Kilogramımız ne şu an boşalttığımızın?
1880.
1880 kilogram şu an mal boşaltmış. Tarlamıza şu an boşaltım 11.680 olmuş toplam boşaltım. Römorka boşalttım 4130 olmuş. Tek tek bunları burada takip edebiliyoruz.
Pamuk tartımı yapıldıktan sonra müteahhitin, yani makine sahibinin cep telefonuna gelen mesajı görüyoruz. Tartımın yapıldığı saat 13.57 ve 1880 kilogram. Bu mesajda konum bilgileri de mevcut. Aynı anda aynı veri pamukveri.com sayfasına da geliyor. Ona da bilgisayardan bakalım. 1880 kilogram ve hatta parsel numarası da 30/121 olarak mevcut. Sol tarafa doğru kaydırdığımızda evet mesajın geldiği tarih ve saat de mevcut. Şimdi göster butonuna bastığımızda Parselin tam olarak konumunu da görebiliyoruz. Yani yüklemenin yapıldığı noktayı tam olarak tespit edebiliyoruz. Tekrar ölçümler kısmına geri dönüp şimdi şuradan Aydın bölgesini seçiyoruz. Yükleme Aydın'da yapıldı. Parsel numarasını da 30/121'i seçtiğimiz zaman seçtik. Şurada üstte ölçümler bölümünde bakın, evet. Burada verimi otomatikman hesaplıyor. Burada 232 dönümlük bir araziden 104 ton, 104.27 ton pamuk toplanmış ve verim 448 kilogram bölü dekar olarak hesaplanmış.